Sevgili dinleyenler, hobilerden bahsedeceğiz. Hobilerin insan için ne kadar önemli olduğundan. Konuğumuz psikolog Uluğ Çağrı Beyaz'la birlikteyiz. Kendisi telefon hattımızda. Hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyoruz. Biraz önce dinleyebildiniz mi bilmiyorum ama gençlerimiz bizlerle birlikteydi.
Hı hı.
Lise öğrencileri ve müzikle ilgileniyorlar. Bize şarkı söylüyorlar. Bütün o ders yoğunluğunun arasında. O yüzden hobileri konuşmak önemli diye düşünüyoruz. Bize neler katıyor? İlgilendiğimiz şeyler, ilgi alanlarımız, vakit harcadığımız hobiler. Neden buna ihtiyaç duyuyoruz?
Belirttiğiniz gibi hepimiz için aslında çok önem arz eden bir konu bu. Yani hobi dediğimiz şey esasen mesela görev veya meslek dışında severek yapılan dinlendirici, olayıcı uğraşılar olarak görülebilir.
Evet.
Birçok faydası var aslında, saymakla bitmeyecek kadar var. Mesela yaşam becerilerini geliştirmesinin yanında zihinsel, duygusal ve fiziksel sağlığa da çok ciddi katkıda bulunabilir. Yani aslında hepimizin ihtiyaç duyduğu bir şey hobi edinmek. Çünkü stresi azaltma, yaratıcılığı artırma ve özgüveni güçlendirme, yani zihinsel becerileri geliştirmeye de imkan verir. Aynı zamanda insanların kendilerini ifade etmelerine de, ruhsal dengelerini korumalarına da yardımcı olabilecek bir konu, destek sunabilecek bir konu.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Bunun dışında da yeni insanlarla tanışma, topluluklar içerisinde bağlantı kurma, etkileşime geçmeye de yardım eder ve sosyal ilişkileri güçlendirmeye yardımcı olabilir.
Hı hı.
Yani özetle aslında insanın hayatına renk katar, kişisel gelişimine katkıda bulunur, mutluluk düzeyini, memnuniyet düzeyini de artırır aslında.
Hı hı, hı hı. Evet. Yani aslında olmazsa olmaz bir şey diyebiliriz.
Evet.
Ama tabii o kadar yoğun bir dünyada yaşıyoruz ki her yaş grubu için geçerli bu. Gençler derslerle meşgul, eğitim hayatıyla meşgul, yetişkinler iş hayatıyla meşgul.
Hı hı.
Çok yoğun hissediyor insanlar. Bu durumda nasıl yaklaşmalı bu hobi edinme konusuna? Ne yapabilir, ne tavsiye edersiniz bizi dinleyenlere?
Çok haklısınız. Dediğiniz gibi hayatın yoğunluğu hepimizde bir takım farklı durumları beraberinde getirebiliyor. Kendimize vakit ayırmaya bile bazen imkan bulamadığımız dönemler içerisinde olabiliyoruz.
Evet.
Bu yoğunluk buna neden olabiliyor tabii ki. Ama yine de bu koşullar içerisinde mesela kişinin imkanları nispetince buna vakit ayırmaya yine de gayret gösterebileceği, burada bir zaman aralığı olmak zorunda değil hobi için. Bu anlamda bir çaba göstermesinde de fayda var.
Hı hı, hı hı.
Yani ona göre bir tercih, bir yönelim de mümkün olabilir.
Hı hı, hı hı.
Bu süre
Nasıl bir hobi seçilir mesela?
yani kişinin kendi beklenti ve istekleri konusunda buradaki en önemli arz eden konu bu.
beklentileriyle uyumlu olan bir şeyleri tercih etmesine yöneliyor olması önemli ama burada bu süreç ilk etapta ilgi alanlarını belirlenmesiyle dediğim gibi başlatılabilir. Yani ilgisini çeken konu ve aktiviteleri belirlemesi gerekirse oturup bunları yazmasında fayda var.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Bundan sonra bunu bir önceliklendirme, yani hayatı akışının içerisinde olan bitenle birlikte hobiyi entegre edebilmek için bunun bir olmazsa olmaz olduğunu düşünüp aslında önceliklendirilmesi, vakitini buna göre biraz esnetip planlayabilmesi, rutinlerin arasına dahil etmesi. Bir diğeri basit tutması. Yani bir hobiye başlarken aslında olabildiğince karmaşık olmayan, maliyeti ve zahmeti çok da olmayacak bir şeyler olması, daha sürdürülebilir olmasını destekler.
Hı. Hı hı.
Tutarlılık dediğimiz şey bir diğer hususu. Yani haftalık olarak böyle günler, saatler şeklinde bir zaman aralığı tayin edilebilir. Kişi hem faydalarından biri de budur mesela. Aynı zamanda oraya da değinmiş olalım tekrar.
Hı. Evet.
Kişinin zamanını daha aktif kullanabilmesine bunun da bir etkisi var. Tamamen bunun olmasa da. Bu yüzden ısrarcı olması açısından tutarlılık önemli.
Hı hı.
Son olarak da dediğim gibi kendisine uygun şeyleri seçmek. Yani kişisel zevkler, tercihleri, işte yaşam tarzına uygun bir şeylere yöneliyor olması.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hobiye daha fazla bağlılık göstermeyi ve zorlukların içerisinde de olsa bir kısım vakit ayırmaya yardımcı olabilir.
Hı hı. Hobiler zaman yönetimi konusunda yardımcı. Şimdi çok farkında olmasak da aslında zaman bizim için çok değerli ve onu çok doğru kullanmak gerekiyor.
Hı hı.
Bu açıdan hobilerin etkisi nedir? Ve iş yaşamına özellikle etkileri nelerdir?
Hı hı.
Bunu öğrenebilir miyiz?
Evet, yani şimdi iş yaşamıyla hobiler arasında denge kurmak bazen zor olabilir belirttiğimiz gibi. Çünkü dengeli bir şekilde götürüldüğünde de ama destekleyici ve olumlu etkileri de var iş hayatına, işte işin dışında, hem işteki zaman yönetimine hem iş dışındaki zaman yönetimine. Çünkü bu bir şeyleri hani planlı yapabiliyor ve tutarlılık gösteriyor olmak hayatın diğer alanlarında da bunu yapabilme konusunda destekleyici bir nitelik taşır esasen.
Hı hı.
Şimdi iş hayatı stresli ve yoğun olabileceği için hobi iş stresini azaltmaya yardımcı olur. Yani zihnini rahatlatır, odaklanmayı artırır.
Hı hı. Hı hı.
Bununla beraber yaratıcılığı artırıp yeni şeyler öğrenmeyi, işte farklı aktivitelerle meşgul olabilme konusu işte de yeni perspektifler geliştirmeye yardımcı olabilir.
Hı hı.
Motivasyon sağlar bir kere hobi en başta. Motivasyonun artıyor olması başarı ve ilerleme hissi aslında iş yaşamında da kişinin daha motive, daha iyi performans göstermesinde yine yardımcı olabilecek bir konu.
Hı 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 hı.
Özel yaşam, iş yaşam arasındaki dengeyi de sağlar. Yani kişisel beklenti ve ihtiyaçları karşılayabileceği için bu anlamda yine bir denge sunabilir kişinin.
Evet.
Çünkü o dengeyi yakalayamadığında hobiler bu anlamda önemli bir rol üstlenebilir. Son olarak da iletişim becerilerini de geliştirebilir dedik. Mesela oradan da baktığımızda mesela özellikle takım sporları veya grup aktivitelerindeki hobilerde iş yaşamında da etkili iletişime katkı sağlayabilir tabii.
Hı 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 hı. Hı hı. Peki, özel yaşamda, ailede, evlilikte hobinin önemi, hobi paylaşımının önemi nedir? Bu tavsiye ettiğiniz bir şey midir? Mesela aynı hobiyle uğraşıyor olmak eşlere. Yoksa ayrı ayrı hobileri olması daha mı iyidir?
Yani bunun net bir cevabı yok aslında. Kişilerin beklentisine paralel verilebilecek bir cevabı var tabii bunun. Ama birlikte, yani her ikisi de olabilir bu arada ama birlikte olmasının faydaları var.
Hı.
Yani işte olduğu kadar evlilikte de hobilerin olması, yani hatta hobilerin paylaşımı çok kıymetli bir konu olabilir. Çünkü çiftler arasında güçlü bir bağ oluşturmaya yardımcı olabiliyor. Yani ilişkiyi olumlu yönde bir seyre doğru iletip besleyebiliyor. İşte ortak bir hobiyi paylaşmak mesela birlikte geçirilen zamanın kalitesini artırabileceği için birlikte eğlenmek, işte ilişkideki bağların güçlenmesi için önemli. İletişimi geliştirebilir.
Hı hı.
İşte çiftlere hitap eden alandaki yapılan konuşmalar mesela çiftlerin daha derinlemesine bağ kurabilmeleri, bu konularla ilgili konuşabiliyor olmaları destekleyici bir tarafı var. Yani dayanışmayı artırır.
Hı hı.
Bunun dışında ilişki içerisinde zaten olabilen gerginliklerin azalmasını da stresi azaltan bir faktör olabileceği için bu da olanak sağlar.
Hı hı. Hı hı.
Birbirlerine olan bağlılığı da artırır. Örneğin hepimiz için mesela grupça yapılan bir aktivitede gruptaki kişilere normalde aktivite olmadan ki bağlılığımıza göre kıyasladığımızda aktivitenin bunu artırıcı bir etkisinin olduğunu hepimiz gözlemlemişizdir aslında.
Evet, tabii.
Bu ilişki de tabii bu anlamda bir imkan veriyor. Birlikte büyümeyi ve gelişmeyi de aslında destekliyor.
Hı hı. Peki çocukların hayatında hobilerin yeri hakkında neler söylersiniz bize?
Evet, çocuklarda da aslında bunun temeli burası, çekirdeği burası. Bu husus çocuklarda da çok olumlu ve önemli katkıları var bu konunun. Mesela bir hobinin olması, buna odaklanmak, zihinsel ve duygusal rahatlık sağlayabileceği için çocuğun da ilk hayatının ilk basamaklarında stresle başa çıkması konusunda yardım eden, işte moral ve mutluluğunu yükselten bir faktör olabilir.
Hı hı. Hı hı.
İşte bir hobide ustalaşmak, uzmanlaşıyor olmak, çocuğun bunu görmesi, deneyimlemesi başarı hissetmesine, işte öz saygısına, güvenini artmasına ve bunların gelişmesini destekleyici bir faktör. İşte çeşitli aktivitelerin kendisine böyle has dinamikleri çocuğun o dinamikler özelinde de yaratıcılığını, hayal güçlerini geliştirebilir.
Hı hı.
Düşünmeyi, problem çözme becerilerini destekleyebilir diyebiliriz. Yani yine mesela dediğim gibi takım sporları ve gruplu aktiviteler, hobiler empatiyi artırabilir, işbirliğini artırabilir.
Hı hı, hı hı.
Yani çocuğun ilk başlarda sosyal uyumlanmasına yardımcı olur ki bu çok önemli bir konudur gerçekten.
Evet, evet.
Ve son olarak da mesela yine bu da bir öz disiplin katabileceği için çocuğun hem zamanını etkin kullanmasına hem öz disiplin, öz saygı gibi kavramları daha o yaşlarda oturtabilmesine olanak tanır aslında.
Peki çocukların hobi seçimi konusunda nelere dikkat etmek gerekir? Aileler bu konuda nasıl yardımcı olabilir çocuklara?
Evet, şimdi bu biraz maalesef önemli, böyle zarar verecek bir noktaya da getirilebilen bir konu.
Maalesef evet.
<laughs> Yani çocuklar böyle bir yarış atı değil tabii ki. O konuda çok dikkatli olmak lazım. Çocuk yaşlarında da aslında herkesin ilgi alanları vardır. Sadece ilgi alanlarını keşfetmek, bunun sürdürülebilirliğini görmek deneyimlemeyi gerektirir. Burada ebeveynler biraz tabii teşvik edici bir tarafta bulunmalarında fayda var.
Hı hı, hı hı.
Fakat hani burada bunu böyle bir takıntı, böyle bir zorunlu alanda tutmaktansa hedef, amaç noktasına çekmelerinde fayda var. Çocukların bunun burada birçok şey yapabilirler çünkü. Yani burada hani haklı maymun iştahlılık gösterdi şeklindeki böyle yaftalamalardan olabildiğince uzak durmak lazım. Bilakis çocuk kendini, hayatı keşfettiği bir süreç bu süreç. Onun için her ne olursa olsun birçok şeyle de ilgilenebilir ama o kendisine daha hitap eden bir şeyi bulma konusunda bunlar onun için faydalı birer basamaktır.
Hı hı, hı.
O konuda destekleyici olmak lazım aslında. Zamanla zaten çocuk kendiliğinden bu sürece giriyor olacaktır diye düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. Yani o aslında hobi çeşitliliğini mi sunmak gerekiyor çocuklara?
Yani hobi çeşitliliği sunmak hani çocuktan çocuğa değişir. Evet, sunmak lazım. Mesela tek bir şeyde kararlı olmayan çocuklar da çıkabilir. Bir şeyi sürdürmeye de zorlanabilir. Bunun başkaca sebepleri de olabilir. Tabii o ayrı bir bahis mevzu ama burada dediğim gibi destekleyici olmak önemli.
Tabii. Hı hı.
Çocuk bir şeyde karar kılmak zorundaymış gibi davranmamak lazım aslında.
Hı hı, hı hı.
Bir şey de olmazsa başka şeylerde ilgisini çekebilecek bir şeyler çıkabilir. O yüzden bu anlamda teşvik etmek lazım.
Ama çocuk için göreve dönüşmemesi gerekiyor, değil mi?
Çocuk için de ebeveyn için de. Yani dediğim gibi orada ikiye ayırmak lazım. Hayatın her alanında da böyle. Bir şeyin katı kurala dönüşüyor olmasındansa onun hedef amaç noktasında tutmak hepimiz için çok daha sağlıklı zaten.
Hı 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 hı.
Biri çünkü böyle biraz baskıyı, sıkıntıları beraberinde getirebilir. Diğer alan olduğunda keyif verir ama olmadığında, yapılamadığında da bir sorumluluk, bir suçluluk hissettirmez.
Hı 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 hı. Peki, daha ileri yaşlar için, farklı yaş grupları için ne gibi tavsiyeleriniz olur hobileriyle ilgili?
Evet, ileriki yaşlarda da yaşamın kalitesini artırmak ve ruh sağlığını korumak açısından daha belirgin bir hale geliyor aslında hobiler. Çünkü bu dönemler genellikle insanların hani emekli oldukları, işte daha fazla boş vakitlerinin olduğu dönemlere denk geldiği için bu zamanı iyi değerlendirebilmek adına hobiler daha bir önemli olabiliyor.
Hı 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 hı.
Çünkü bu süreçte şimdi yaşam daha monotonlaşmaya başlıyor. Kişiler kendilerini daha yalnız hissedebiliyorlar. İşte sosyal izolasyona bile sebebiyet verebilir bu.
Evet.
Bunların hepsini, ya duygusal sağlıkları da olumsuz yönde etkilenebiliyor. Bunları değiştirebilmek için hobiyi bir araç haline getirmek gerçekten çok önemli. Yani sosyal bağlantıları da güçlendirir, yeni şeyler yine öğrenme, keşfetme imkanı verebilir. Nörolojik olarak da destekleyici bir taraf var. Yani beyin sağlığını koruyup zihinsel keskinliğe de ayrıca katkı sağlayabilir. Bu yüzden ileriki yaşlarda da hobilerin sürdürülmesi, hatta o döneme kadar kişinin hobisi yoksa o dönemde bile bu süreci az önce konuştuğumuz gibi en baştan başlatıp kendisi için bir hobi edinebilmesi gerçekten çok çok kıymetli bir şey.
Hı hı. Hı hı. O yaşta da araştırmaya devam etmesi, yeni uğraşlarla tanışması lazım. Zaman konusunda da belki biraz daha avantajlı olabiliyor özellikle emekliler.
Şüphesiz.
Peki insanın hobilere sahip olup onlardan uzaklaşması, bir hastalık belirtisi olabilir mi? Ruh sağlığıyla ilgili bir şeyler anlatır mı?
Yani tek başına hayır aslında. Yani hobilerden uzaklaşmak yani genellikle böyle bir hastalık belirtisi değil. Fakat yaşamın kalitesini de etkileyebilir tabii. Yani hobilerden uzaklaşma işte ilgi kaybı, enerji eksikliği veya ruh halindeki değişiklik gibi en fazla belirtileri yansıtabilir. Ama sadece bununla birlikte bu bir hastalık belirtisi olarak görülebilir mi? Çok öyle olmayabilir açıkçası. Bununla birlikte başkaca etkenlerin olması lazım.
Hı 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 hı.
Ama dediğim gibi azalıyor olması da ilgi kaybı, enerji eksikliğindeki durumlara yönelik bir belirti olabilir.
Hı hı Peki, şu da sık rastlanan bir şey. Yani vakitsizlik bir yana, ilgi alanını bulamama durumu.
Evet.
Yani hangi hobinin o kişinin ilgisini çekeceğini bilememesi. Aslında buna niyetinin olması, bir şeylerle uğraşmak istemesi, ama neden keyif aldığını ya da alacağını bilmemesi, hatta keyif almaması. Bu konuda neler söylersiniz ve tavsiyeleriniz neler?
Yani bunun birçok sebebi olabilir. Bu böyle kişinin bu şikayeti ya da bunu şikayet olarak sunan kişinin durumu özelinde konuşulması gereken bir husus olabilir. Başka etkenler de bunu belirliyor olabilir. Ama şöyle söyleyebilirim burada mesela hani hobiler oluşturulurken neye göre belirlenir dediğimizde ilk etapta hani ilgi alanlarını belirlemeye çalışması. Yani en azından herkesin hayatta mutlak suretle keyif aldığı bir şeyler vardır. Ona yönelik bir şeyleri belirleyebiliyor olmak. İnsanların mesela ilgi alanlarını belirleyebilmesi ve bunları devam ettirebilmesi için ne yaptıkları da gözlemlenebilir bu anlamda. Burada amaç şu değil, yani hobiyi bir iyi hissetme aparatı gibi görmek değil. Yani hobi hayatı akışında aslında bizim için eşlik etmesinde fayda olan bir şey. Zorunluluk taşımıyor. Tekrar onu söylemek isterim. Bu alanda tuttuğumuz müddetçe dediğim gibi beklenti hep beraberinde bir takım böyle şeylerin olmasını zorunlu hale getirebiliyor. O yüzden hobileri edindikçe aslında sonuçları kendiliğinden olabilen bir şey. Yani bunu amaç edinmediğimizde, hobi edinmenin kendisi o sürece dahil olmaya gözettiğimiz zaman keyif alma ya da bunları sürdürebilme konusunda bu süreç kendiliğinden gelişebilir. Bu olmuyorsa dediğim gibi başkaca etkenler burada gözetilmesi gerekebilir. Onlar da konuşmak lazım.
Bunu şu açıdan da soruyorum. Yaşam değişiyor ya, eskiye göre özellikle pandemiden sonra bir yalnızlaşma gözleniyor galiba.
Evet.
Eskisi kadar sosyalleşmiyor insanlar ya da dijital dünya çok vakitlerini alıyor. Bu noktada bilinçli olarak bir hobi seçmek doğru gibi gelebiliyor insanlara. Bu konuda ne diyorsunuz?
Yani evet, pandemiyle birlikte kimilerimiz için sosyal izolasyon etkileri oldu. Tabii bu açıdan söylediğiniz gibi dijitalleşmeye yönelim fazlasıyla artmaya başladı. Yani istatistikler de o yönde var aslında söylediğiniz gibi.
Yani gerçek dünyada bir şeyler yapmak herkes için daha faydalı olabilir.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz efendim bize katıldığınız için.
Kesinlikle, kesinlikle.